Merhaba sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar burada mısınız diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza hemen sesleniyoruz sevgili oğlaklar. Mucize sizden yana olsun. 13 Nisan Terazi burcundaki dolunay sizi anlatıyor. Ne mutlu size. Artık ruh ikizinizi buldunuz mu diyoruz ya da ruh eşinizi buldunuz mu diyoruz. Her şey size gönlünüzce güzel olsun. Özde siz, sözde siz, mutlulukta siz, her şeyde sizde bitiyor. Evet, arzularınıza ve niyetlerinize çok kolay kavuşmadınız. Her şeyi zorluklarla birlikte atlatmaya çalıştınız. Bazı insanlar sizi çok kırdı, çok incitti. Var olan gücünüzle savaştınız. Şimdi aşka bakıyorsunuz, sevgiye bakıyorsunuz, kendi inancınıza bakıyorsunuz, kendi yolunuza bakıyorsunuz. Her şey sizin için en güzelini istiyorsunuz. Hayatta, mutlulukta arzu ettiğiniz her şeye kavuşmak istediniz. Gezegenlerin arasında Satürn, Mars, Venüs 29 Mart'ın tutulmasıyla beraber 13 Nisan'ın 24 Nisan'a kadar devam eden enerjiniz vardır. Hatta Mayıs'ın 16'sına kadar da sürpriz gelişmeleriniz vardır. Yurt dışı seyahatleriniz, yurt dışı anlaşmalarınız, yurt içi seyahatleriniz, yurt içi anlaşmalarınız. Hem kendi bedeninizden ve ruhunuzdan ödüller vermeden mi? Birazcık olacak bunlar. Ailenizle birlikte sevineceğiniz güzel şeyler hayatınıza girecektir. Buradaki tabu işleriniz varsa tabu işlerinizle birlikte mücadele vereceksiniz. Kamu önünde soru işaretleriniz varsa, kamu önünde problemleriniz varsa bunları açmaya, açıklığa kavuşturacaksınız. Devlet dairesinde işleriniz varsa bunların özellikle bir anda yoluna gireceksiniz. Kendi dileklerinizde, kendi hayatınızda çok güzel odaklanacağınız işleriniz olacaktır. Birçok ebeveynlerin arasında ayrılıklar, gözyaşları, sıkıntılar, problemler, uzun süren sıkıntılar olmuştur. Uzun süreden beri. Anneniz olsun, sağlıkla mı ilgileniyorsunuz? Babanız olsun, onun sağlıklı sorunları mı var? Hep böyle büyüklerinizle ilgili bir mücadeleniz var. Sağlıkla ilgili Nisan ayının 24'üne kadar çok dikkat edeceğiniz bir süreç. Hangi sağlığınızda sorunlarınız varsa, büyüklerinizde de bu sorunlar varsa, işte bu alanınız sağlıkla ilgili başlayacaktır. Yani hem ailenizde hem de kendinizle ilgili aman dikkatli olun. Ve eğer sosyal medyada bir kendinizi gösteriyorsanız ya da bir sanat camiasının içerisindeyseniz ya da kamu önünde daha çok üst düzeyde bir kendiniz siz oradaysanız işte buradaki reklama bile ihtiyacınız yok. Her şey kendiliğinden olup bitecek olan çok güzel şeyler hayatınızda olacaktır. Yani mucize sizden yana. Hani Halik bilmese malik bilir. İşte atılan denize dökülen her şey ne diyor? İyilikler yaptım, yaptım, yaptım. İşte bu iyiliklerinin karşılığını hem sağlıkta hem maddiyatta bulacaksınızdır. Bu evrende kendi sultanlığınızı yaşayacak olan sürecin içerisine giriyorsunuz. Bu süreç içerisinde özellikle Maide Suresi çok çok dinleyin. Bu süreçte Maide Suresi arabada dinleyebilirsiniz, evde dinleyebilirsiniz, Meryem Suresini de dinleyebilirsiniz. Yani sizin maneviyat alanınız çoğalmış. Ve ev almak isteyenler, burada acele birazcık etmeyin. Yer değiştirmek isteyenler, evet burada hareket edebilirsiniz. Mayıs, Temmuz, Ağustos arası taşınmalar, evet bunlar <laughs> gündeme gelebilir sizin hayatınızda. Hoş geldin bahar derken, yani boş gelmeyecek size, dolu gelecektir. Siz de şifalanacaksınız. Görüşmek dileğiyle.